İyi dersler değerli öğrenci arkadaşlarım. Şimdi sizinle birlikte fonksiyon grafiklerinde değer bulma ile ilgili otuz tane soru çözeceğiz. Bu soruların çözümü hem onuncu sınıf öğrencilerinin hem de Y K S'ye hazırlanan öğrencilerimin oldukça işine yarayacak sorular var. Üç farklı yayından yararlandım arkadaşlar bu soruları derlerken. Bir tanesi orijinal yayınları, bir tanesi full matematik yayınları arkadaşlar, bir tanesi de endemik yayınları. Grafikte değer bulmayla ilgili arkadaşlar karşılaşabileceğiniz birçok soru tipine yer verdim. Ekranda gördüğünüz gibi temel düzeyde değer bulma sorusu var. Şu şekilde ters görüntü bulma var. Şu tarz sorular var. Yani sadece fx değil, gördüğünüz gibi fx eksi iki şeklinde grafikler de olabilir. İki tane grafiğin yer aldığı, bileşkenin yer aldığı sorular var. Şu tarz sorular arkadaşlar. Bunlar her biri güzel sorular. Kısaca arkadaşlar fonksiyon grafiğinde değer bulmayla ilgili hemen hemen karşılaşabileceğimiz birçok soru tipine elimden geldiği kadar yer vermeye çalıştım. Bunun için de daha doğrusu soru türlerini kaçırmamak için de farklı yayınları kullanmaya çalıştım. En son şöyle bir soru var. Bunu endemik yayınlarından almışım. Neyse arkadaşlar, şimdi soruların çözümüne başlayabiliriz. İşin püf noktasını kavradığımızda arkadaşlar ilerledikçe göreceksiniz her soruyu çok rahatlıkla cevaplandırabileceğiz. Bu tip soruların çözümünü arkadaşlar önce bize verilen grafik hangi fonksiyona ait buna karar vereceğiz. Daha doğrusu bunu görmemiz gerekiyor. Fx eşittir y verilmiş. Öyleyse arkadaşlar parantez içerisine apsisler gelecek. Grafik üzerinde verilen noktalardan karşı tarafa ordinatlar yazacağız. Öyleyse çözüme başlayalım. F iki ne eşit olacak? Apsisin iki olduğu noktayı bulacağız. Apsisin iki olduğu nokta neresi? Burası. iki yedi olduğuna göre x, y. Öyleyse y nedir? Daha doğrusu f iki nedir? yedidir. Benzer şekilde apsisin eksi üç olduğu nokta şurası. Ordinatı ne? Y'si ne? Eksi iki. Bu nedenle f eksi üç nedir? Eksi ikidir. F bir nedir? Apsis bir, ordinat dört. Öyleyse f bir eşittir dört. Şimdi getireceğiz bu değerleri şurada yerine yazacağız. Yazarsak yedi eksi iki bölü dört eşittir beş bölü dörttür sorunun cevabı. İkinci sorudayız. Önce bu soruyu iyi bir yorumlayalım arkadaşlar. Bura bize ne diyor? iki ve ikiden küçük olanların değeri dörttür. Bakın ikinin sol tarafı sabit. F eksi yedinin değeri nedir buna göre arkadaşlar? Eksi yedi şurada olduğu için dört. F birin değeri ne? bir şurada olduğu için birin değeri de dört. F dört ne? Apsis dört, ordinat sıfır olduğu için grafikte fx olduğu için burası önemli arkadaşlar. F dört nedir? sıfırdır. Öyleyse cevap ne? sekiz.
Üçüncü sorudayız. Önce şuna bakıyorduk değil mi arkadaşlar? Neyin grafiği? Fx eşittir y'nin grafiği. Öyleyse direkt parantezin içerisine apsis, karşı tarafa ordinatları gelecek. Belli olan noktalar iki, üç, sıfır, iki, diğeri de eksi bir, sıfır. Burada üç tane sonuç karşımızda duruyor arkadaşlar. Bir tanesi f iki eşittir üç. Dikkat ederseniz bakın apsis ordinat, apsis ordinat. Bu kadar basit. Apsis sıfır, ordinat iki, apsis eksi bir, ordinat sıfır. Zaten bu soruda bu üç tane değerin dışında soru sorulamaz. Niye? Fx'in kuralı belli değil. Mecburen bu üç noktayla ilgili sormak zorundalar soruyu hazırlayan kişi ya da kişiler. F sıfır nedir arkadaşlar? Sağ taraftan başlıyoruz. Bileşkede biliyorsunuz. Gördüğünüz gibi zaten sonucu hazırlamıştık. F sıfır ile işimiz bitti. F iki eşittir. F iki de zaten hazırdı. Cevap nedir? E şıkkıdır. Dördüncü sorudayız. Fx eşittir y. Öyleyse arkadaşlar şunu üç tane noktaya kullanarak bütün değerleri bir yazalım. beş, dört, sıfır, üç, eksi dört, sıfır. Apsis beş, ordinat dört. Öyleyse f beş eşittir dört. F sıfır eşittir üç. F eksi dört eşittir sıfır. F eksi dördün sonucu sıfır. sıfır artı. Bu ne demek arkadaşlar? Sonucu dört olan nedir demek? Sonucu dört olan ne? beş. Daha doğrusu burası f eksi bir dört eşittir beş yazılabilir. beş bölü f eksi bir üç. Sonucu üç olan değer ne? sıfır. Öyleyse sıfır. Artı f beş ne? O da hazır dört. Cevap beş bölü dört. İlk bakacağımız yerin şuradaki fonksiyon olduğunu söylemiştim. Fx artı bir eşittir y'nin grafiği bu. Öyleyse buna dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi bunun üzerindeki verilen noktaları şöyle bir belirleyelim arkadaşlar. dört tane nokta var. Yazalım bunları. üç, dört, sıfır, üç, eksi bir, iki, eksi iki, sıfır. Şimdi burada neye dikkat edeceğiz arkadaşlar? İlk dört soruda bu tarz bir çözüm yapmamıştık. Bura biraz farklı. Niye? X artı bir. X birinci bileşen, ikinci bileşen y. Öyleyse x üç, üç artı bir, dört eşittir dört. Dikkat ederseniz bakın arkadaşlar, apsisler hep ne yapacağız? bir artıracağız x artı bir olduğu için. Ama y'lerde bir değişiklik olmuyor. Eşittir y olduğu için. Buna göre sıfır artı bir, bir eşittir ikinci bileşen. F eksi birin bir fazlası sıfır eşittir y değişmiyor iki. F X eksi iki bir fazlası eksi bir eşittir. Y'si sıfır değişmiyor. Hepsini de bulduk arkadaşlar. Sadece getirip yerine yazması kaldı. F dört dört, F sıfır iki, F eksi bir sıfır. Buradan da cevap nedir? sekizdir. Hemen hemen arkadaşlar soruların çözümünde izleyeceğimiz yöntem hep aynı. Fonksiyona bakıyoruz. F x eksi iki eşittir y. Verilen noktaları belirliyoruz. dört tane nokta var. dört eksi bir, üç sıfır, sıfır dört, eksi iki altı. Ne değişecek? X değişecek. Daha doğrusu parantezin içi değişecek arkadaşlar. Apsislerin iki eksiğini yazacağız parantezin içerisine. Ama y hiç değişmiyor. Bunu unutmayalım. F x eksi iki olduğu için sağ taraftan şuradan başlıyorum. X ne? dört. Y ne? Eksi bir. X dört olduğu için iki eksi f iki eşittir. Y değişmiyor. Eksi bir. X üç iki eksi bir eşittir. Y sıfır. F x sıfır iki eksi eksi iki eşittir dört. F eksi iki iki eksi eksi dört. Y ne altı. dört tane değer bulduk. Zaten soruda bu dört değerle ilgili sormak zorundalar böyle sorularda. F eksi dört nedir? altı, altı artı f eksi iki ne? dört bölü f iki eksi bir, cevap eksi on. yedinci sorudayız. Y eşittir fx fonksiyonun grafiği verilmiş. Buna göre f fonksiyonu sıfırların toplamı nedir diyor. Sıfırlar arkadaşlar fx eşittir sıfır şeklindeki x değerlerine sıfırları diyoruz. Zaten görülüyor. F eksi dört eşittir sıfır. Niye? Apsis eksi dört, ordinat sıfır, iki sıfır, beş sıfır. F eksi dört sıfır, f iki sıfır, f beş sıfır. Bu nedenle bu fonksiyon sıfırları grafiğin x ekseni kestiği noktalardır. Tabi fx olduğu için. Burası fx değil de x artı iki gibi, x eksi iki gibi olursa durum değişiyor. Zaten öyle sorular da var arkadaşlar. Eksi dört artı iki artı beş. Bu toplamda nedir arkadaşlar? üçtür. Buraya kadar çözmüş olduğumuz soruların hepsinde tek grafik vardı. Burada iki tane var. Hem fx'in grafiği var hem de gx'in grafiği var. Yine ne yapıyoruz? Önce fx ve gx'lere bakıyoruz. Daha doğrusu parantezin içerisinde sadece x mi var ya da x'ten elde edilen farklı bir ifade mi var? Buna dikkat ediyoruz. Fonksiyonda bileşkelerden nereden başlıyoruz? Sağ taraftan başlıyoruz. Bunu hatırlattıktan sonra şimdi grafikteki noktaları bir yazalım. Burası ne?
dört sıfır. Şurası ne? sıfır dört. Dikkat ederseniz sıfır dört hem G için hem de F için geçerli olan bir nokta. Şurası da aynı şekilde hem F için kullanacağız hem de G için. Eksi dört sıfır. Hem F için hem de G için bütün eşitlikleri yazalım. F'nin geçtiği üç tane nokta olduğu için F dört eşittir sıfır, X sıfır, Y dört buradan geçiyor F. Şuradan da geçiyor. Öyleyse F eksi dört eşittir sıfır. F için yazdık. Bir de G için yazalım. G için iki tane nokta belli. G için iki tane nokta belli arkadaşlar. Bunları yazalım. G sıfır eşittir dört. X sıfır Y dört. G X eksi dört Y sıfır G eksi dört eşittir sıfır. Bakalım bu beş bilgi yeterli olacak mı? Yeterli olmazsa zaten burada G X'in denklemini yazmamız gerekebilir. Gerekirse de zaten onu yazarız arkadaşlar. G sıfır kaç? dört. Öyleyse burası dört. F dört ne? F dört sıfır. Şurası sıfır. Geldiğimiz noktada şurası sıfır oldu. Şurası dört oldu. Öyleyse G sıfır artı F dört. Şu değerler belli mi? Bakalım. F dört belli arkadaşlar. sıfır artı G sıfır o da belli. Gördüğünüz gibi sonucu bulduk. Daha doğrusu G X'in kuralını yazmamıza gerek kalmadı. Eğer ihtiyaç olsaydı eksenleri kestiği noktalar belli olduğu için G X'in kuralını yazabilirdik. Öyle sorular da var zaten ileride arkadaşlar. Evet, dokuzuncu soruda biraz daha dikkat etmemiz gerekiyor. F X var, G X var. Sonra bileşkeler var, tersler var. Neyse. F X ve G X verilmiş. Bunlara çok dikkat ediyoruz arkadaşlar. İlk bakmamız gerekenin bu olduğunu defalarca söyledim. Önemli olduğu için. F üzerinde üç tane nokta belli. Bu noktalar neler? Şunlar. Öyleyse F'nin değerlerini yazabiliriz. F üç beş. X olduğu için direkt yazabiliyoruz. Burası x sıfır, y üç, x eksi üç, y nedir? sıfırdır. Şimdi de G'de belli olan noktaları yazalım. Tabi G'de farklı bir değere ihtiyaç olabilir. O zaman G'nin kuralını bulabiliriz. Eksenleri kestiği noktalar belli olduğu için. G üzerinde hangi noktalar belli? Şimdilik üç tane belli. Öyleyse ne diyeceğiz? G dört eşittir sıfır, G üç eşittir beş, G sıfır eşittir yirmi. Elimizde altı tane değer var. Başlayalım bir. İhtiyacı olursa zaten gerekeni yaparız. F eksi üç ne? Bakın arkadaşlar belli. sıfır. Artık şunun işimiz kalmadı. G üç belli mi? Bakın belli. Bu ne? beş. Eşittir diyoruz. F eksi bir beş artı G eksi bir sıfır.
Şu değerler de elimizde var arkadaşlar. Niye? Şu ne demek? F'de sonucu beş olan nedir demek. F'de sonucu beş olan ne arkadaşlar? üç. Daha doğrusu bunların ikisini yer değiştirdiğimizde burası ne oluyor? F eksi bir oluyor. Değiştirelim. F eksi bir beş eşittir üç. G eksi bir sıfırı nereden bulacağız? Sonucu sıfır olan bu olduğu için G eksi bir sıfır eşittir dört. Eşittir üç artı dörtten cevap nedir? yedidir. Şimdi geldik onuncu soruya arkadaşlar. Güzel bir soru. Buraya kadar epey bir anlatım yaptık. Bence burada kendinizi bir deneyin. Videoyu bir durdurun. Önce çözmeye çalışın. Daha sonra takılırsanız zaten beni takip edersiniz. Ama eminim şu noktaya ve bir de şu noktaları yazdıktan sonra x ve y'leri yazarsanız kolayca çözeceksiniz. Çünkü gerideki anlatımlarımda bunların her birini vurgulamıştım. Fx artı iki eşittir y verildiği için şuraya bir kez daha yazıyorum. Eşittir y. Yapacağımız her zaman arkadaşlar bu tip sorularda ki devamında da hep bunu yapacağız. Apsis değişiyor. Dikkat edin. Ya ekleme oluyor ya çıkarma oluyor. Ama ikinci bileşen hiç değişmiyor. Umarım anlatabildim. Apsis altı, ordinat yedi. Öyleyse kesin sonucun birisi yedi. Hatta ben yazayım şimdiden. Diğerinin sonucu ne olacak? Kesinlikle dört olacak. Diğerinin sonucu ne olacak? Kesinlikle sıfır olacak. Diğerinin sonucu kesinlikle eksi bir olacak. Onu da yazıyorum. Sadece ne değişecek arkadaşlar? Parantezin içi değişecek. Yani apsis değişecek. Ekleme çıkarma olduğu için. Apsis altı olduğu için altının iki fazlası sekiz, yedi için. dört için apsis sıfır olduğu için sıfırın iki fazlası ikiye. sıfır için apsis eksi iki olduğu için eksi ikinin iki fazlası sıfır. En son şuraya geldik. Sonuç eksi bir iken, ordinat eksi bir iken apsis eksi altı olduğu için eksi altının iki fazlası nedir? Eksi dörttür. Bize lazım olan bütün değerleri bulduk arkadaşlar. Şimdi şurayı cevaplandırırken göreceksiniz. Sadece bu dört tane değer bizim işimizi görecek. F eksi bir yedi, sonucu yedi olan ne arkadaşlar? sekiz. F eksi bir dört, sonucu dört olan ne? Gördüğünüz gibi iki. Öyleyse şurası iki. F iki ne arkadaşlar? O da belli zaten dört. dört artı sekizden on ikidir. Bu kadar kolay. Dikkat edeceğimiz nokta arkadaşlar parantez, şuradaki ekleme çıkarma ve bir de sağ tarafta y ikinci bileşenler kesinlikle değişmiyor. onuncu sorudayız. Daha yirmi sorumuz var. yirmi soruda da arkadaşlar aynı bilgileri kullanacağız. Göreceksiniz. on birinci soru önceki sorulardan azıcık farklı arkadaşlar. Zor mu? Değil arkadaşlar. Elimizde bizim ne var? Fx eşittir y var. Buna göre fx eşittir dört eşitliğinin çözüm kümesinde bulunan x tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır diyor. Aslında ne diyor bize burada? Sonucu dört olan sayıların toplamı nedir diyor. Fonksiyon üzerinde belli olan noktalara bakarsak burası ne arkadaşlar? yedi, dört.
Gördüğünüz gibi yedinin sonucu nedir? dörttür. Çünkü apsis yedi, ordinat dört. F yedi eşittir dört. Başka? Şunlar belli değil. Geçiyorum. Şura belli. ikiye dört. Bu ne demek? F iki eşittir dört demek. Şura ne? X sıfır, Y dört. Sonucu dört demek sıfırın görüntüsü. F sıfır dört. Burada belli. Ancak burada x sıfır, y eksi bir. Şurası f eksi dört eşittir sıfır. Başka da belli olan olmadığı için geçiyoruz. Bizi ilgilendiren hangisi arkadaşlar? Şunlar değil. Çünkü sağ taraf dört olmalı. Buna göre değerler nedir? sıfır, iki ve yedi olduğu için cevap dokuzdur. Geldik on ikinci soruya. Burada dikkatli bir yorum yapalım arkadaşlar. Fx eşittir y verilmiş. Nokta belli mi? Sadece şurası var arkadaşlar. Başka yok. Zaten soru da bununla ilgili. Bu kez bize y değeri verilmiş. Öyleyse yapacağımız şu arkadaşlar, bu tip sorularda y eşittir ikiyi bulacağız. Bulduk. Bu noktadan x eksenine paralel çizeceğiz. Paralel çizdiğimizde y eşittir iki doğrusu grafiği kaç noktada kesiyor arkadaşlar? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Fx eşittir ikiyi sağlayan x'lerin adedi altı tanedir. İsterseniz bir yorum yapalım. Niye böyle arkadaşlar? Bakın şuradaki bir noktayı yazmaya çalışalım. Mesela burası A olsun. Apsis A, ordinat ne? iki. Bu ne demek? F A eşittir iki demek. Öyle değil mi? Şuraya B dersek ne olur burası? B iki olur. Ordinat iki, F B iki. Bu şekilde en son şuraya da K noktası diyelim. F K ne olur? Apsis K, ordinat iki, F K eşittir iki. Bu nedenle arkadaşlar burada altı tane değer vardır. Bunu kolayca bulmanın yolu ilgili noktadan x eksenine paralel çizip fonksiyonun grafiğini kaç noktada kestiğine bakmak. Bu nedenle bu sorunun cevabı nedir? altıdır. Fx eşittir y'nin grafiği verilmiş. Önce buraya bakıyorduk. Bu eşitliği sağlayan x tam sayılarının toplamı kaçtır demiş. Yine ne yapıyorum? Fonksiyonun üzerinde noktalar belli mi? Ona odaklanıyorum. Belli olan noktaları şöyle bir işaretleyelim ve isterseniz hepsini de yazalım. Gerçi bir kısmı işimize yaramayacak ama önemli değil arkadaşlar. Yazalım, daha sonra hangilerini kullanacağımıza karar verelim. Şurası f dört eşittir sıfır. Fx eşittir y olduğu için direkt yazıyorum arkadaşlar. x üç y belli mi? Belli değil. Önemli değil zaten. Bizim işimize bu yaramıyor. Şurası belli mi? Belli. f iki eşittir sıfır.
Şurası belli. F sıfır eşittir iki. Şurası x eksi bir y üç. X eksi bir y üç. Şurası f eksi iki eşittir sıfır. Şimdi soruya odaklanalım. Bizden istenen şu eşitliği sağlayan x'ler. Yani sağ taraf ne olacak arkadaşlar? sıfır olacak. Sağ taraf sıfır olanlar neler? Seçelim şöyle, belirleyelim. Aslında arkadaşlar sadece şu noktalarda ama ben konuyu detaylı anlatmak istediğim için hepsini de yazdım. Öyleyse bu noktaları kullanacağız. Yani arkadaşlar x eksi bir ne olacak? dört, iki, bir de eksi iki olacak. Yani direkt şu değerlere eşitliyoruz. Eksi bir eşittir dört, x eksi bir eşittir iki, x eksi bir eşittir eksi iki. Buradan x birin değeri beş olur. Buradan üç olur. Şuradan kaç olur arkadaşlar? Eksi bir olur. Toplamları soruluyor. beş, üç, eksi bir topladığımızda cevap nedir? yedidir. Benzer bir soru arkadaşlar. Önce kendiniz yapmayı deneyin. Şimdi bu soruda yine ne yapıyoruz arkadaşlar? Fx eşittir y'ye odaklanıyoruz. Belli olan noktaları yazacağım şimdi. F dört eksi bir, F x iki y sıfır, F x sıfır, y eksi bir, x eksi bir, y sıfır. Sağ taraf ne olacak? Eksi bir olacak. Öyleyse parantezin içerisini eksi bir olanlara eşitleyeceğiz. İkisi eksi bir, bakın dikkat edin sağ taraflar. Parantezin içi ne olacak? dört ve sıfır olacak. Öyleyse x eksi ikiyi dörde ve sıfır eşitleyeceğiz. x bir eşittir altı, x iki eşittir iki. Bunu sağlayan x'lerin toplamı soruluyor. altı artı ikiden cevap nedir? sekizdir. Evet, geldik on beşinci soruya. Bence buraya kadar çözdüğümüz sorulardan en güzel sorulardan bir tanesi bu. Fx'in grafiği verilmiş. Fx eşittir y. Gx ile ilgili şöyle bir eşitlik verilmiş. G ile ilgili şu iki toplam soruluyor. Gx ile ilgili bir eşitlik verildiğine göre ve şu toplam sorulduğuna göre işe şuradan başlayacağız. Yani x'in yerine eksi iki bir de beş yazacağım. Sonra f ile ilgili ne yapılması gerekiyorsa karar vereceğiz. G eksi iki, x yerine eksi iki yazacağız arkadaşlar. Dikkat edin. üç eksi eksi iki yazdığımızda f ne olur burası? iki eksi olduğu için f eksi dört olacak. G beşi yazalım. X yerine beş yazdığımızda üç eksi beş eksi iki üç f üç.
Şu toplamı bulabilmemiz için f ile alakalı iki tane değere ihtiyaç var. Birisi f eksi dört, diğeri nedir? F üçtür. Fx fonksiyonuna dönelim. F eksi dördü ve f üçü yazalım. F eksi dört nedir? Fx olduğu için direkt yazabiliriz arkadaşlar. X'in eksi dört olduğu noktayı bulacağız. Eksi dört sıfır. Öyleyse f eksi dört eşittir sıfır. F üç ne? X'in üç olduğu noktayı buluyorum. Y ne burada? üç, üç, üç. Öyleyse f üç ne? üç. Diğer noktalar işimize yaramayacağı için arkadaşlar onları ayrıca yazmaya gerek duymadım. Eşittir diyorum. üç eksi f eksi dördü bulduk sıfır eşittir üç. üç eksi f üç ne? üç. Bu sıfır. İkisinin toplamı sorulduğu için toplamda nedir? üçtür. Verilen grafik fx artı bir eşittir y'ye ait. Önce bunu şöyle bir burada vurgulayalım. Sonra x ekseni y ekseni olduğu için x'in yerine dört, y'nin yerine üç yazacağım. Bu durumda ne olacak? Apsis dört, dört artı bir beş, f beş eşittir üç. F başka hangi apsisin değeri belli? Sıfırın değeri belli. sıfır artı bir bir eşittir bir, ordinat bir. X eksi iki, eksi ikinin bir fazlası eksi bir, f eksi bir eşittir. Burası ne? sıfır olduğu için y sıfır. Burası x eksi üç, y eksi bir. Eksi üçün bir fazlası eksi iki, f eksi iki eşittir. Y değişmez, eksi bir. Bu dört tane nokta işimizi görecek zaten bizim. Şimdi cevap verelim soruya. Şurası belli zaten. Eksi bir, öyleyse f eksi bir artı f bir. F eksi bir de belli sıfır artı f bir de belli. Eşittir. Cevap nedir? birdir. on yedinci soru doğrusal fonksiyonla ilgili bir problem arkadaşlar. İki çocuğun boyları fx ve gx ile ifade edilmiş. G A'yı sağ tarafa alırsak F A eşittir G A olur ki bu ne demek arkadaşlar? Fx ve G X'te x yerine A yazarak ne yapacağız? Eşitleyeceğiz. Yani bunun için önce fx ve gx'in kuralı yazılmalı. Kurallarını kolayca yazabiliriz. Niye? Bunların sabitleri belli. Fx'in sabiti yetmiş. Her ikisi de artıyor. Eğimlerini bulmamız yeterli. Daha doğrusu artma miktarını bulmamız yeterli. Artma miktarı nedir? Fx dört yılda on artmış gördüğünüz gibi. Öyleyse on bölü dörtten beş bölü ikidir artış miktarı. Bu nedenle fx'in kuralı beş bölü iki x artı yetmiştir. Gx'in kuralı ise sabiti elli. Artma miktarını bulalım. Toplam artış ne burada? yirmi kaç yılda? dört yılda. yirmiyi dörde bölersek beş, bu nedenle beş x artı elli.
Bunların doğruluğunu kolayca test edebiliriz arkadaşlar. Nasıl? X yerine sıfır yazdığımızda G elli oluyor bakın. elliden başlıyor. F x yerine sıfır yazdığımızda yetmişten başlıyor. dört yazdığımızda da dört yazalım. dört çarpı beş yirmi. elli daha nedir? yetmiştir. Gördüğünüz gibi yetmiş oluyor. Diğerinde dört yazarsak dört çarpı beş yirmi, ikiye böldünüz. on, yetmiş daha seksen bulunuyor. Öyleyse yazmış olduğumuz ifadeler kesinlikle doğru. Şimdi bu ikisini birbirine eşitleyerek A değerini bulacağız. Daha doğrusu eşitliği sağlayan x'i bulacağız. beş x bölü iki artı yetmiş eşittir beş x artı elli. Burayı hemen çözelim arkadaşlar. Burası yirmi olur. beş x eksi beş x bölü iki yine beş x bölü iki olur yarısı olduğu için. beş x eşittir kırk, x eşittir sekiz. Arandan da zaten ortak değerdi arkadaşlar. Bu da nedir? B'dir. Fx verilmiş. Fx eşittir y verilmiş. Üzerindeki tane nokta belli. üç, sıfır, sıfır, beş toplam soruluyor. dört işlemde biliyorsunuz sağ taraftaki sayıyı sol taraftaki fonksiyonlara dağıtıyoruz. Hangi işlem varsa onu yapıyoruz. Bu nedenle f sıfır artı f eksi bir sıfır eşittir nedir? Fx eşittir y olduğu için direkt x ve y'yi yazabiliriz. X üç, y sıfır, x sıfır, y beş, f sıfır nedir arkadaşlar? beş artı neyin sonucu sıfır? üçün. Öyleyse cevap nedir? sekizdir.